Herkese merhaba. Türk vergi sistemini şöyle bir masaya yatıralım diyorum. Ne dersiniz? Hani o karmaşık görünen bol kanunlu dünya var ya, aslında o kadar da korkutucu değil. İster üniversitede bu dersleri alıyor olun, ister kendi işinizi kurma hayaliniz olsun, bu anlatımla temel mantığı çok net bir şekilde kavrayacaksınız. Hani bir nevi hızlandırılmış bir ders gibi düşünün. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi dürüst olalım, hepimiz hayatımızın bir noktasına sormuşuzdur bu soruyu. Tamam da bu vergileri neden ödüyoruz ve bu sistem tam olarak nasıl çalışıyor? İşte bu sadece kanuni bir zorunluluktan ibaret değil, arkasında inanın bana çok sağlam bir mantık var. Gelin şimdi bu sistemin dişleri nasıl dönüyor hep beraber bakalım.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Şöyle, önce verginin en temeline yani neden ve nasıl sorusuna cevap arayacağız. Sonra tüm sistemi ayakta tutan o üç temel direği konuşacağız. Oradan gelir vergisine şöyle bir zoom yapacağız, derinlemesine bakacağız. Mükellefiyet dediğimiz şey ne? Kim tam, kim dar mükellef onu netleştireceğiz. Ve en sonunda da bütün bu teorik bilgileri alıp peki bir şirketin karı nasıl hesaplanır sorusunu somut bir örnekle cevaplayacağız. Bence gayet net bir plan. O zaman ilk adımla başlayalım.
Evet, ilk durağımız vergi neden var ve nasıl toplanıyor? İşin alfabesi burası. Herhangi bir detaya girmeden önce bu işin felsefesini, o en temel prensibi anlamamız şart. Cevap da aslında çok uzağımızda değil, tam olarak anayasamızda yazıyor.
Bakın anayasa ne diyor? Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Burada altını çizmemiz gereken, hatta fosforlu kalemle üzerinden geçmemiz gereken bir ifade var, mali gücüne göre. İşte bütün sistemin adalet anlayışı bu iki kelimede saklı. Yani olay herkesten eşit para almak değil, herkesin kendi finansal gücü oranında, yani kazancına göre elini taşın altına koyması. Peki devlet bir kişinin mali gücünü neye bakarak ölçer? Bu kavram ne anlama geliyor?
İşte o mali güç denen şeyin üç tane somut göstergesi var. Gelir, harcama ve servet. Yani aslında devlet sizin mali gücünüzü anlamak için üç farklı kapıdan bakıyor. Birincisi, ne kadar gelir elde ediyorsunuz. İkincisi, ne kadar harcama yapıyorsunuz. Üçüncüsü de sahip olduğunuz varlıklar yani servetiniz ne kadar. İşte bu üçü vergi sistemimizin adeta DNA'sını oluşturuyor. Tamam, bu üç temel göstergeyi öğrendik. Gelir, harcama ve servet. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Bu üç kavram koca bir vergi sistemini nasıl ayakta tutuyor? Sistemin mimarisi nasıl kurulmuş? İşte şimdi bunu göreceğiz.
Aslında olay şu. Hayatınız boyunca ödediğiniz ya da duyduğunuz ne kadar vergi varsa, mesela gelir vergisi, KDV, emlak vergisi, hepsi ama hepsi istisnasız bu üç temelden birinin üzerine inşa edilmiştir. Sistem aslında göründüğünden çok daha derli toplu ve mantıklı bir yapıya sahip.
İşte bu şema bütün resmi tek bir bakışta özetliyor. Gelin üzerinden geçelim. İlk sütunumuz gelir. Maaşımızdan kesilen vergi, şirketimizin kârı üzerinden ödediği vergi. Hepsi burada. Ortadaki sütun harcama. Markete gidip bir şey aldığınızda fişin üzerinde gördüğünüz o KDV var ya, işte o en bilinen harcama vergisi. Son sütunumuz da servet. Sahip olduğunuz ev için ödediğiniz emlak vergisi veya arabanız için ödediğiniz motorlu taşıtlar vergisi, onlar da bu kategoriye giriyor. Gördünüz mü? Her şey aslında bu üç kutudan birine yerleşiyor.
Peki, madem bu üç ayak bu kadar önemli, gelin en baştakiyle yani gelir vergisiyle başlayalım. Çünkü en çok konuştuğumuz, en çok duyduğumuz vergi türü bu. Ama durun bir dakika. Gelir üzerinden vergi diyoruz da gelir dediğimiz şey tam olarak ne? Kulağa basit geliyor ama hukuki olarak tanımı o kadar da basit değil.
İşte burada karşımıza iki farklı bakış açısı, iki farklı teori çıkıyor. Ve vergi sisteminin bu teorilerden hangisini benimsediği sizin neyden vergi ödeyip neyden ödemeyeceğinizi doğrudan etkiliyor. O yüzden bu iki teoriyi anlamak çok önemli.
İlk teorimiz kaynak teorisi. Bu biraz daha eski, daha geleneksel bir yaklaşım. Şöyle düşünün, bir meyve ağacı var. Kaynak teorisi diyor ki, ben sadece ağacın verdiği meyvelerle ilgilenirim. Yani gelir sayılması için kazancın düzenli, sürekli bir kaynaktan, tıpkı o ağaç gibi periyodik olarak gelmesi lazım. Mesela maaşınız, iş yerinizin kârı, evinizin kirası. Bunlar hep o ağacın meyveleri. Ama ağacı kökünden satarsanız o bir gelir değil. Yani tek seferlik ani kazançlar bu teoriye göre gelir sayılmıyor.
İkinci teorimiz ise safi artış teorisi. Bu çok daha modern ve geniş bir bakış açısı. Ağaç örneğine geri dönersek bu teori diyor ki ben meyvelerle ilgilenmiyorum. Ağacın kendisinin ne kadar büyüdüğüyle ilgileniyorum. Yani kaynağın sürekli olup olmaması önemli değil. Yılın başında ne kadar varlığın vardı, yılın sonunda ne kadar var? Arada bir artış var mı? Varsa nereden geldiğine bakılmaksızın bu artışın tamamı gelirdir. Kısacası sizi zenginleştiren her şey gelirdir diyor.
İşte bu iki teorinin farkını en güzel bu örneklerle anlarız. Mesela lotodan büyük ikramiye kazandınız. Kaynak teorisine göre bu düzenli bir kaynak olmadığı için gelir değil. Ama safi artış teorisine göre elbette gelir. Çünkü servetinizde net bir artışa sebep oldu. Aynı şey miras için de geçerli. Peki, Türk vergi sistemi hangisine daha yakın dersiniz? Kesinlikle safi artış teorisine. Bizim sistemimiz kişinin servetindeki artışları daha geniş bir perspektiften ele alır.
Tamam, gelirin ne olduğunu artık biliyoruz. Şimdi bir sonraki mantıklı soruya geçelim. Kimler vergi ödemek zorunda ve daha da önemlisi bu yükümlülüğün sınırları ne? Yani sizin Türkiye'ye karşı vergi sorumluluğunuz nerede başlar, nerede biter? İşte bu konuya mükellefiyet diyoruz.
Sistem burada insanları ikiye ayırıyor. Tam mükellefler ve dar mükellefler. Ayrım çok basit. Eğer tam mükellef iseniz bu Türkiye'de yerleşik olduğunuz anlamına gelir. Ve devlet sizden sadece Türkiye'de kazandıklarınızı değil, Almanya'daki evinizin kirasını da, Amerika'daki hisse senedi gelirinizi de, yani dünyadaki bütün gelirlerinizi beyan etmenizi ister. Eğer dar mükellef iseniz, yani Türkiye'de yerleşik değilseniz, o zaman devlet sadece ve sadece Türkiye sınırları içinde elde ettiğiniz kazançlarla ilgilenir. Aradaki fark devasa, değil mi?
Peki o zaman kilit soru şu. Bir kişiyi tam mükellef yapan o Türkiye'de yerleşik olma durumu neye göre belirleniyor? İki tane temel kural var. Birincisi, yasal ikametgahınızın yani kanuni ev adresinizin Türkiye'de olması. Bu zaten en net olanı. İkincisi ise ki asıl önemli olan bu, bir takvim yılı içinde Türkiye'de 6 aydan daha uzun süre kalmanız. Bakın bu 6 ay kuralı çok kritik. Birçok kişinin vergi statüsünü tamamen değiştirebilir.
Bu konuyu en iyi bir örnekle anlarız. Diyelim ki Alman vatandaşı Hans var. Hans, 2023 yılında işleri için Türkiye'ye geliyor ve Mayıs'tan Aralık sonuna kadar yani tam 8 ay kalıyor. 6 ay kuralını geçti mi? Evet. O zaman Hans 2023 yılı için artık bir tam mükellef. Yani o yıl Almanya'daki gelirleri için de Türkiye'ye beyanda bulunmak zorunda. Peki 2024'te ne oluyor? Hans bu sefer sadece Ocak'tan Nisan'a kadar yani 4 ay kalıp ülkesine dönüyor. Bu durumda 6 ay sınırının altında kaldığı için 2024 yılı için statüsü dar mükellefe dönüşüyor. Anlayacağınız bu statü ömür boyu değil, her takvim yılı için yeniden belirleniyor.
Evet, buraya kadar teoriyi bayağı bir konuştuk. Şimdi sıra geldi en somut, en elle tutulur kısma. Yani bütün bu bilgileri alıp gerçek hayatta bir işletmenin karı ya da zararı vergi için nasıl hesaplanır ona bakmaya. Kağıdı kalemi hazırlayın, şimdi hesap yapıyoruz.
Bir ticari işletmenin kazancını bulmanın en temel yolu öz sermayeyi karşılaştırmaktır. Mantık çok basit. İşletmenizin 1 Ocak'taki değeri neydi? 31 Aralık'taki değeri ne oldu? Yıl sonunda değeriniz arttıysa kâr ettiniz demektir. Ama tabii ki hayat bu kadar basit değil. Bu basit denkleme eklememiz ve çıkarmamız gereken birkaç önemli kalem daha var.
İşte o hesaplamanın 4 adımı. Birinci adım yıl sonu net değerini alıyoruz. İkinci adım yılbaşı net değerini bundan çıkarıyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi geldik o ayarlamalara. Üçüncü adım, yıl içinde işletmeden kendi şahsi ihtiyaçlarınız için çektiğiniz paraları veya malları bu farka ekliyoruz. Neden? Çünkü o para aslında işletmenin kazancıydı ama siz onu aldınız. Dördüncü adım, tam tersi. Cebinizden para koyup işletmeye bir varlık eklediyseniz bunu da farktan düşüyoruz. Çünkü bu, işletmenin kendi kendine kazandığı bir para değil, sizin dışarıdan getirdiğiniz bir sermaye. İşte bu 4 adımdan sonra ortaya çıkan rakam bizim vergilendirilecek kazancımız oluyor.
Hadi gelin şimdi bu formülü bir örnekle test edelim. Ahmet Bey'in işletmesi var. Yıl sonunda bakıyoruz, öz sermayesi yılbaşına göre 55 bin lira artmış. İlk bakışta ne güzel, 55 bin lira kar var diyoruz. Ama durun, Ahmet Bey yıl içinde işletmeden kişisel harcamaları için 20 bin lira çekmiş. Ne yapıyorduk? Bunu ekliyorduk. 55 artı 20 etti 75 bin lira. Kar daha da büyüdü. Fakat bir de madalyonun diğer yüzü var. Ahmet Bey kendi şahsi mülkü olan 200 bin liralık bir dükkanı da işletmeye devretmiş. Bunu ne yapıyorduk? Düşüyorduk. 75 binden 200 bini çıkardığımızda ne kalıyor? Eksi 125 bin lira. Gördünüz mü? Defterde kar gibi görünen durum vergisel hesaplamada aslında zarara dönüştü. İşte bu ayarlamalar bu yüzden çok önemli.
Bugün anlattığımız her şey aslında belirli varsayımlara dayanıyor. İnsanların yaşadığı bir ikametgah var, işlerini yaptıkları bir iş yeri var. Yani her şey fiziksel mekanlarla bağlantılı. Peki günümüz dünyasında durum gerçekten böyle mi? Dünyanın herhangi bir yerinden internet üzerinden çalışan bir yazılımcıyı, bir tasarımcıyı düşünün. Bu kişinin iş yeri neresi? Geliri hangi ülkede elde edilmiş sayılacak? İşte bu gig ekonomisi ve dijitalleşme bugün öğrendiğimiz bütün o temel kuralları sorgulatan devasa bir meydan okuma. Geleceğin vergi sistemleri bu yeni duruma nasıl adapte olacak? İşte bu soru önümüzdeki 10 yılın en büyük tartışma konularından biri olmaya aday.